Okey abi devam. İlkinden bir şey atmadı ve ben burayı kesemeyeceğim değil mi? Bakmadığım için kesemeyeceğim. Yayına ne yaptın, bozdun mu? Yok abi bozmadım ya, dur. Ekran tuhaf mı görünüyor şu an, normal mi abi onu düşünüyorum. Ha. Oy zorla kestik. Normal değil mi? Yayında bir sıkıntı yok. Bunu ben başka bir şey mi yaptım? bin altı yüze dokuz yüz yerine bin altı yüze kaç yapmışım? Dur ya bekle. Tamam abi şimdi oldu. Heh. Hı. Şimdi düzelmiş olması lazım. Oo çift Irelia. Yalnız çift Irelia can yakar ha. Aleykümselam aleykümselam hoş geldiniz. Nidalee'yi bir deneyelim. Uzak vurunca abi, uzağa vurunca yüzde seksen fazla vuruyordu. Hem erken oyun için Nidalee bence bizi taşıyabilir. Hoş geldin Fan T V, teşekkür ederim. İyi yaptın uğrayarak. Nidalee iki ulti attı şimdiden. Güzel. Shojin'in güzelliği. Tamam. Burayı kaybederiz bence. Hem iki hasar yiyerek de lose almak bence gayet iyi. Baksana oğlum adama kaç vuruyorum, adam canını topluyor zaten. Hand of Justice vermiş bir de. Vicdansız. Güzel, kazandık burayı. Nidalee'nin manası seksenden altmışa düşmüş yani. Belki bizim... Evet, bizim Nidalee hala aynı Nidalee abi.
Justice.
<laughs> İyi yan map'e attı ultiyi. Kendiliğinden üç yapmazsa salarım bu arada bunu ve Shojin'le ne oynayabilirim onu düşünürüm. Güzel, tek attı. Merak ediyorum ya Nidalee iş yapar mı acaba? Kadeh madeh böyle yanına zorlamayla Nidalee'ye iş yaptırabilir miyiz onu düşünüyorum. Sonuçta en uzaktaki bir taşıyıcıya yanlışlıkla ultisi çarpsa oyunun yani maçı taşır. yüzde seksen abi. Her hücre başına. Eskiden yüzde yirmi idi. Ama yakına çok vuruyordu. Tamam, Yuumi'mizi de aldık. Ee, Yuumi'ye bir kadeh çekebilirim ya şu anda. Net kadeh alabilirim. Mana ile başka ne yapacağım abi? Warlord'dan gelen buff. Peki. üç yüz altı hasar. En az. Bakalım abi. Gayet iyi. Kazandık burayı da.
Aatrox, Sejuani, ee, Ruh. Bakalım ya. Çok kararsızım şu an. Teemo ile Tristana girecek beş level'da muhtemelen. Ya da altı level'da dört sharpshooter alabilirim. Hmm. Win alamazsam bu ikisini. Win alırsam sadece Tristana'yı mı? Galiba öyle yapacağım. Herkesin Shyvana'ya vurması güzel. Hoşdur. Harika. Tek yedi abi. Oradan kurtul kanka. Kurtul oradan. Kurtul oradan. Güzel. Ama Darius ne yaptı ya öyle? Ah be. Yakındı. Yakındı yakındı. Seçilmiş Tristana güçlü. Bence Nidalee çok seri bir şekilde üç olduğu takdirde taşır seni. Neden taşır biliyor musun? Çok seri level'a gidip abi hiçbir şey yapmadan taşıyıcılarını yere koyabilirsin. Yan taşıyıcılarını, yan carry'lerini ya da bir şekilde Nidalee'yi yan carry yaparsın falan. Belt tamam. Ee, Zeke olabilir.
Oh, playing.
Yuumi çok iyi.
Are you dead?
Nidalee oynayan olmadığı için ben yapabileceğimizi düşünüyorum. Bir de bu girmeyecek ki buraya. Buraya girmeyecek yani o Kindred. Teemo girmesi lazım buraya abi. Sharpshooter olarak. Yuumi iki bayağı fark yaratır ama ileride. Burası da Nidalee üç olsaydı belki de burayı winleyebilirdim. Eşya da çıkmadı ya hiç. O da sıkıntı. Bak. Bir. Garen girecek mi buraya? Hayır. Ee, Tristana yerine Teemo girer şimdilik. Ben Nidalee mi sattım az önce? Hay ananın dalgınlığımın içine vurayım. Kazanabilir miyim burayı? Muhtemelen kazandım abi. Güzel.
Suffering awaits.
Arattık bütün gold'umuzda da. Ben şunu al da tek kılıcı alacağız sana bir tane. Bulamazsak en kötü yaparız bir şeyler.
One blade, one purpose.
Where to look?
Oh be. Ama işte level alacak para kalmadı. Benim burada level almam <laughs> gerekiyordu normalde. Level olunca yere şu Garen'i koyarım belki. Garen oynamak istemiyorum ama önde ama Warlord olarak. Olsun. Mecbur.
Genel olarak üç Warlord'a ihtiyacım bile yok da yirmi beş spell power için. Alamam tek kılıcını, birleşiyor. Normalde almam gerekiyor ama maalesef birleşiyor. Vanguard ne ya? Vanguard diyecektim. Ee, mana. Reforge. Loaded Dice. Okey. Nidalee'ye ben her türlü bir eşya vereceğim. En kötü Reforger'ım var abi. Bu mana çift Shojin yapma ihtimali hala var aklımda. Çünkü iki auto atak yaptıktan sonra ulti açacak. iki auto atak ulti, iki auto atak ulti abi. Ve mücevherli eldiven bir tane. altı sharpshooter'da mahvedebilirim karşı takımı. Baksana şuraya atak speed'le beraber. Ulti açmadan çok iyi ama yenildik burayı. Unlucky. Uvu uvu geldi. Uvu uvu. Bak ince görecek Nidalee. Hop. Böyle ince gördüğünde kazanıyorsun. Gördün mü? Çok iyi. Rabadon ya da mücevherli eldiven. Bunun hasarını eskisi eski hale getirmemiz için. Bu kompun. Aa, yani mist kalkana falan da ihtiyacı yok gibi. Buradan bir tek kılıcı ee, ve eldiven atsaydı iyiydi tabii ama buna da şükür. Allah buna da şükür, ne diyelim.
One blade, one purpose.
Boş iş bu ya. Bakalım kaç hasar oldu. sekiz yüze yakın bir hasar olması lazım şu an. altı yüz seksen üç derken yüzde altmış artmıyor mu bu? yüzde altmış veriyor hani A P. Allah Allah. Peki. Ben yanlış hesapladım sanırım. otuz spell power. Tek atıyor, tek atıyor canım. Biliyorum gücünü yani bunun. Evet bak geri geldi. West'te sunucularda bir sıkıntı var abi. Burayı da kazandık sanırım. Okey.
Oh,
Evet bir dövüşçü önce yenebilir beni.
dead?
Tamam mı? Artı ne koyabilirim buraya? Sivir. sekiz level'da da altı sharpshooter. Bak sekiz level'da altı sharpshooter. iki öncü. iki de e, ruh olabiliyorum. Heh, mesela burayı yenemeyebilirim arkadaşlar. Oha. Tek attı lan öndeki şeye. Reis yavaş. Hadi bir tane Kayle'a vur. Hı, bir tane daha. Çok güzel. Eşyasız bir Kayle ama bizim de eşyamız yok. Bir sadece seviyemiz var o kadar.
Sövmeyeceğim. Yok. Söversem ben haksız olurum abi. Her yerde, hayatın her yerinde bu geçerlidir. Söversen sen haksız olursun. Sövmüyorum. Oynuyorum insan gibi. İyi, Nidalee stun yemedi oradan ama işte bu sıkıntı. Bundan sonrasında eşya alamadığımız için hiç ve çıkmadığı için kaybedeceğiz. İnternet bağlantısı yüzünden. Set. Oğlum o seti gerçekten bıraktınız mı lan? Ha, almış adam, sonuncuymuş zaten az önce. Çok iyi abi. Tamam. Ben buraya böyle okeyim bu arada. Bu gidecek şimdi. Gelişine kafa atıp tek atacak abi. Bak şimdi hop. <laughs> Çok salakça ya. Dodge mekaniği falan versinler abi şuraya hemen. Aleykümselam Erkunt, hoş geldin. Loaded Dice Reforger sekizde atılır. Tek kılıcı Hextech. Ee, belt. Aşırı büyük sopa. Hasar abi, hasar. Hasar hasar. Bir eşya daha alırız. Burayı da bekleriz. üç Reforger atarım ben hepsine. Hadi bakalım. iki el dayak yiyip sekize gidelim. Bunun hasarı kaç şu anda? sekiz yüz yetmiş sekiz. Gayet iyi yükselttik hasarını. Tek attı yanındaki adama. Yani çok da uzakta olmayan bir rakibe tek atabiliyor. Lan ya, bir ulti boşa gitti diye kaybetmek istemiyorum. Lan iki. Hayat beni neden yoruyorsun?
Your end.
Nidalee neden hareket ettin abim? Oraya kadar atabiliyordun mızrağını. Şu ölsün ya kafi. Devamı gelir. O o o. Braum çok engelledi bizi değil mi? Ama sıkıntı yok, kazandık. Nidalee iş yapmıyor kim demişti abi? Şu an orta oyundayız ve çok güzel iş yapıyor ama tabii eşyalarımız perfect. E tabii böyle olmadan da kazanamayacağını ben oyunun başında da söylemiştim. Jarvan'ı bilerek buraya aldım. Eğer ki Kayle gelirse karşıma. Evet, Jarvan'ın buraya combo yapması için abi. Ne olur ne olmaz. Çok güzel. Kaçtık abi sükunetten. Bir ulti. Şak. İkinci ulti gelirse kafi. Oo, çok ince gördü ama kaybet. Kayıp mı burası? Galiba kayıp. Çok normal. Çok normal. Adamlar sekiz level sıfır gold. elli gold'um. Çok da ağır kaybetmedim. Nidalee'ye bir eşya seri. Rabadon. Çift Rabadon. Mücevherli eldiven alırsam efsane olur. Hayırlı olsun.
Bundan eşya almak isterdim ama Rabadon'u salmam üstündeki. altı Sharpshooter'a çıkmam lazım benim seriden. Yuumi'ye üç yapsam mı acaba? Biraz aratacağım. Eğer ki Yuumi gelirse bir iki tane Loaded Dice'ı Yuumi'ye basabilirim.
Never cross an emperor. Sacrifices must be made.
Hmm. Okey, kata boşa atladı. Bu adamı elersem ben elerim ama şu sıkıntı. Nidalee'nin ultisi buna değeceği için dört saniye stunlıyız şu an. Yok etti kata. Seju Aatrox lazım abi, acil. Nidalee tek atar mısın buna? Yok. dört saniye stun'ı yedikten sonra orada kaybettiğimiz belliydi zaten. Boş beleş yaşıyor şu an bu adam.
Wolf strikes.
Buradan gelen eşyalara reforge atacağım bu arada. Okey. Seju ulti at. Gayet iyi. Çok iyi, çok iyi. Şu sıkıntı sadece. Aynen, kaybettim burayı. Normal. Yuumi mi geçtim? Canım sağ olsun. Okey. Reforge. Neyse, geç arattık diyelim biraz. Lan Nidalee, lan Nidalee. Şunun ultisi takip etsin artık ya. O kadar nerf'ten sonra bence takip etmeli. Allah'tan yendik bir şekilde ve iyi vurduk adama.
Claw or
Sanırım board'un en iyi hali bu değil mi arkadaşlar? Board'un en iyi hali bu olmalı. Güzel kör ettik abi. Hop, ultiler de çok iyi. Az, ya çok fazla C C'm var şu an. Kazanırsam buradan kazanırım burayı. Azir, Aatrox, Sejuani. Allah'ım ya Rabbim, adam bela okuyor bana falan. Çok yani. Oo, Yuumi'ye bak nasıl can bastı. Bir de gitti. Aa, set trolledi. Lol. Ya trollemese de alamazdı da zaten burayı. Güzel.
Your sacrifice.
Nidalee dört K vurdu sürüyor. Çünkü hücre başına yüzde seksen hasar artıyor abi.
Güzel dizdik. Tek sıkıntımız şu. Tamam, Yuumi atacak ilk ultisini. O yüzden stun yemeyebilir abi bizim çocuk. Aynen, tamam. Burayı mesela kazanabilirim abi. Nasıl kazanabilirim? Çünkü Nidalee dört saniye stun yemedi. Bu kadar basit. Bu kadar basit, gördünüz yani. Nasıl kazandım gördünüz mü arkadaşlar? Güzel kazandım. Atakasanlar <laughs> bu dünyadan yok olsun. Olmasınlar ya, yazık onlara da. Aga be. Üzüldüler bak şu an. Tamam, bu geldi. Bilerek Jarvan'ı buraya koydum. Jarvan şimdi buraya combo yapacak abi. Bunu birazcık geciktirir en azından. Hop. Çok güzel. Sadece şu Samira sıkıntı ama şöyle bir sıkıntımız kalmadı ki Samira öldü. Hop. Çok iyi ince gördü. Burayı lose'ladık. Pekala. Sıkıntı yok. Güzel. Ee, bilerek Aatrox'u buraya aldım. Bunu çekmesin. Asol buraya ulti atsın diye garanti. Çok iyi abi. Of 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 of. Çok fena combo yaptı lan. Uuu abi dizilim kazandırdı. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Nidalee çöp diyenlere gelsin bu. Nidalee'ye e, doğru eşyaları ve yerince ve supportlarını doğru ayarlayınca kazanabiliyorsunuz. Bu ilk budur. Umarım yapıp keyif alırsınız. Ben çok keyif aldım. G G's.